Evet arkadaşlar, şimdi merceklerle devam ediyoruz bugünkü dersimizde. Şimdi ilk, ilk önce şunu unutmamamız lazım. Merceklerle aynalar aslında aynı konular. Ee, çukur aynalar ince kenarlı merceklerin, tümsek aynalarda kalın kenarlı merceklerin tam karşılığıdır. Ne demek bu? Yani küresel ayna dersinde anlattığımız bütün özellikler, görüntü, özel ışınlar, orada söylediğimiz, bahsettiğimiz her şey birebir aynı özellikleriyle mercekler için de geçerli olacak. Şimdi merceklerin aynalardan en önemli farkı, aynalarda bir odak, bir merkez bulunurken merceklerde iki odak ve iki merce- merkez olması. En önemli farkları bu. Burada sıkıntı şuradan kaynaklanacak. Hangi odağı, hangi merkezi kullanacağız? Ona da şöyle cevap bulacağız. Şimdi asal eksene paralel gelen ışık muhakkak ve muhakkak odaktan geçer demiştik. Peki hangi odaktan? Buradan mı, bu taraftan mı? Mantığımız şu olmalı. Mercek ışığı kıracağı için ışık karşıya geçecek. O yüzden merceklerin odağı ışığın geldiği tarafın karşısındaki olacak. Eğer buradan gelseydi ışık bu sefer bu taraftan geçecekti. İkinci özel ışınımız merkezden gelen ışıklardı. Merkezden gelen ışığın özelliği neydi? Merkezden gelen merkezden geri dönerdi, yansırdı. Ama burada kırılacağı için merkezden gelen yine merkezden geçecek şekilde kırılmış olacak. Bir farklılığı yok. Yani aynalarda yansıma, merceklerde kırılma. Üçüncü özel ışınımız tepe noktasına gelen ışıktı. Tepe noktasına gelen ışık aynalarda eşit açı yaparak yansıyordu. Şimdi tepe noktasına gelen ışık kırılmadan dümdüz yoluna devam edecek. Yani bir nevi eşit açı yapmış gibi olacak. Yine üç tane özel ışınımız var. Tümsek aynada da aynı, kalın kenarlı mercekte de aynı şekilde olacak. Bu arada ince kenarlı mercekler ışığı toplar, asal eksene yaklaştırır. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır, asal eksenden uzaklaştırır. Bu özellikler de sürekli aklınızda olmalı. Asal eksene yaklaştırmış. Tümsek, e, kalın kenarlı mercekte aynı şeyler olduğu için hep Tümsek ayna da diyorum bazen. Evet, paralel gelen ışık, asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçecek. Ama tümsek aynada neydi? Uzantısı odaktan geçiyordu. Peki hangisinden uzantımız geçecek? Buradan geçerse bu yansıma olur. Kırılacağı için, öbür tarafa geçeceği için bu sefer bu. Yani odak olarak neyi kullandık? Işığın geldiği taraf odak merkezdir. Işığın geldiği tarafın karşısındaki odakla merkezdir. Tabi bunların yine eskisi gibi tersleri de doğru. Uzantısı odaktan gelen asal eksene paralel gider. Uzantısı merkezden gelen ışık yine kendi üzerine geri dönerdi. Aslında merkezden geçerdi. Yine aynı şey oluyor aslında. Uzantısı merkezden gelen, uzantısı merkezden geçecek şekilde gider. Tepe noktasına çarpan ışığımız yine kırılmadan yoluna devam edecek. Üç tane özel ışınımız. Şimdi bunları bir genelleme yaparsak, rastgele bir ışık çıktığını düşünsek karşımıza, yani özel durumlar değil de rastgele ışınlar. Bunların çözümlerini nasıl yaparız? Bu kurallara bağlı kalmak zorunda mıyız? Şimdi aynalarda rastgele ışıklar için ne demiştik? Rastgele ışık olduğu zaman ya da özel durumlar da olsa bile ne yapın demiştik? Muhakkak normali çizin ki normal neydi? Yarıçaptı. Sonra da ışığı bu normalle eşit açı yapacak şekilde yansıtın demiştik. İşte bu aynalarda her soru için çözüm şekli. Normalini çiz, merkezden yarıçapını çiz, eşit açı yapacak şekilde yansıt. Peki merceklerde ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi sıkıntılı sorular. Odaktan gelen veya uzantısı odaktan gelen ışık. Odaktan gelen veya uzantısı odaktan gelen ışık. Hem ince kenarlı mercekte hem kalın kenarlı mercekte. Şimdi merceklerde yapacağımız şey şudur arkadaşlar. Önce merceğin orta noktasından, asal eksenle kesiştiği noktadan bir tane gelen ışığa paralel bir doğru çiziyoruz. Buna yardımcı eksen denir.
Bir daha söylüyorum. Merceğin orta noktasından geçen, gelen ışıklara paralel olan bir doğru çiziyoruz. Bunun ismi yardımcı eksen. Bunu ne zaman yapıyoruz? Her zaman yapabiliriz. Yani şu sorularda da yapılabilir. Mesela şu soruda gösterelim. Gelen ışığa paralel bir tane ışık çiziyoruz. Yani asal eksenin kendisi olacak şekilde. Şimdi odağı bulmamız lazım. İnce kenarlı merceklerde odak olarak neyi kullanırdık? Işığın geldiği tarafın karşısı. O zaman ışığın geldiği tarafın karşısı. Yani bunun için odak burasıdır. O zaman odaktan bir dikme çıkıyoruz. Yardımcı eksenle kesiştiği yerden ışığı geçiriyoruz. Bakın ne oldu? İşte oldu. Yani odaktan gelen ışık asal eksene paralel gitti. Peki uzantısı odaktan gelen ışığa ne yapacağız? Yine yardımcı eksenimizi çiziyoruz. Odağı buluyoruz. Odak neredeydi? Odak ışığın geldiği tarafın karşısındaydı. Yani buraydı. Yine dikmeyi çıkarttık. Kesiştirdik. Kesişen yerden kesişen yerden ışığı geçiriyoruz. Peki kontrol edelim. Söylediklerimize ters bir şey var mı? İnce kenar mercek ışığı toplar. Asal eksene yaklaştırır. İnce kenarlı mercek ışığı toplar. Asal eksene yaklaştırır. Her soruya çözüm verir arkadaşlar. Peki bunun için yine yardımcı eksenimizi çizdik. Orta noktadan geçirdik. Gelen ışıklara paralel çizdik. Şimdi odakları işaretleyeceğiz. Kalın kenarlı mercekte odak ne tarafta olurdu? Işığın geldiği tarafta olurdu. Işığın geldiği taraftan dikmemizi çıkarttık ve bu noktadan bu ışıkların uzantılarını geçireceğiz. Çünkü kalın kenar mercekte hep uzantılar geçerdi. O zaman bunun da uzantısını buradan geçiriyoruz ve kontrol ediyoruz. Işığı dağıtır. Asal eksenden uzaklaştırır. Peki bunu kontrol ediyoruz. Buradan geldik. Uzantısını odaktan geçiriyoruz. Kesiştiği yerden. Yani ne oldu? Uzantısı odaktan geçen ışık asal eksene paralel gitti. Yani aslında şu ışık oldu. Gördüğünüz gibi her türlü soruya cevap verecek bir metottur. Tüm sorularda, özel durumlarda dahil kullanılabilir. Bir tane de şu merkez için ispatını yapalım. Gelen ışık bu. Yardımcı eksenini çiziyorum.
Her soruda kullanabileceğinizi görün. Ezberlemeye gerek olmadığını görün. Yardımcı eksenini çiziyorum. Merceğin ortasından geçti. Gelen ışığa paralel oldu. Odağı buluyorum. Bu mu bu mu? İnce kenarlı mercek gelen ışığın tarafındadır. Gelen ışığın, düzeltiyorum. Gelen ışığın karşısındadır. O zaman gelen ışık burada karşısındaki odaktır. Odaktan dikme çıkartıyorum. Yardımcı eksenle kesiştiği noktadan ışığı geçiriyorum. Böyle de görmüş olduk ki her tip soruya cevap verecektir. Şimdi özel ışınlardan sonra heh, şunu da söyleyeyim aklımdayken, şurayı sildim ama bakın merkezden gelen ışıklar ince kenarlı merceklerde aklınızda olsun, bir kolaylıktır. Çatı yapar. Merkezden merkeze düz çatı yapar. Kalın kenarlı merceklerde merkezden merkeze ters çatı yapar. Bakın merceğin şeklini alır. Burada kalın kenarlı mercek, ışığın şekli de kalın kenarlı mercek gibidir. Burada ince kenarlı mercek yine ışığın aldığı şekil merkezden merkeze ince kenarlı merceğin şeklini alır. Işığın merkezden merkeze izlediği yollar düz çatı ve ters çatı şeklinde olur. Şimdi merceklerin aynalarla aynı özelliği taşıdığını söyledik. Birebir aynı olduklarını, bütün özelliklerinin aynı olduğunu söyledik. Bu ne demek? Demek ki görüntüleri de aynı. Yani çukur aynalarda kaç görüntü vardı? beş. O zaman ince kenarlı merceklerde de beş tane görüntü olması lazım. Neydi bu beş görüntü? Niye beş tane görüntü vardı? Çünkü cismi merkezin dışına koyardık. bir. Merkeze koyardık. iki. Odakla merkez arasına koyardık. üç. Odağa koyardık. dört. Odakla ayna arasına koyardık ki burada mercek arasına koyduk. beş. Bir numara merkezin dışındakiler nerede olurdu? Odakla merkez arasında. Ama bu sefer bu tarafta olacak. İki numara merkezdeki merkezde olurdu. Aynı boyda. Üç numara odakla merkez arasındakiler merkezin dışında olurdu. Dört numara sonsuzda olurdu. Beş numarayı az sonra söyleyeceğim size. Şimdi kolaylık olması için bir şey öğrenmiştik. Demiştik ki görüntünün nasıl oluştuğunu bulmak için şunu yapın. Bir tane asal eksene paralel ışık çizin.
Bu asal eksene paralel ışık nereden geçerdi? Odaktan. Bakın bunlar size görüntünün cisim aynaya, merceğe yaklaştıkça görüntünün büyüyüp uzaklaşacağını söyler. Aynalarda da böyleydi. Sonra bir de bunu takip eden bir ışık daha çizin demiştik. Onu da çizdik. Şimdi beş numarayı arıyoruz o zaman. Bizim takip eden ışığımız burada. Demek ki görüntü nerede olacak o zaman? İşte şurada. Her şey aynıdır. Yer, büyüklük, tek fark vardır. Mercek, ay mercekler aynaların, aynaların sağ tarafa attıklarını, aynanın sağ tarafa attıklarını mercekler sola atar. O zaman aynanın beş numarayı hatırlayın. Sola attığını da ne yapacaktır bu? Sağ tarafa atacaktır. Sağ attıklarını sola, sola attıklarını sağa. Sadece bu şekilde bir yer değiştirme olduğunu unutmayın. Peki gelelim tümsek aynaya, yani karşılığı kalın kenarlı merceğe. Kalın kenarlı merceklerde cismi nereye koyarsak koyalım kaç görüntümüz olurdu? Bir tane. Evet, cismi koyduk. Nereye koyarsak koyalım. Hatta şöyle bile yapabiliriz. Şuraya koyalım. Evet. Altına da tümsek aynayı çizelim. Bu iki bağdaştırmayı çok iyi yapmanız lazım arkadaşlar. Kolaylık olması adına. Şimdi tümsek aynada bu cismin görüntüsü her zaman odakla ayna arasında olur muydu? O zaman burada da odakla ayna arasında olacak. Ama şurada mı odakla ayna arasında, şurada mı odakla mercek arasında? Hemen neyi düşüneceğiz? Aynanın sola attığını mercek ne yapar? Sağa atar. O zaman bunun görüntüsü demek ki burada olacak. Bakın zaten eğer buraya çizerseniz bu ayna olur. Aynısı. Bunun sola attığını bu sağ tarafa atacak bu. Uzunluk kısalık yine aynı. Şu mesafe kısa, görüntünün aynı merceğe uzaklığı, cismin merceğe uzaklığı uzun. Burada da öyle miydi? Uzun, kısa. Bakın değişen hiçbir şey yoktur. Görüntüler her şeyle aynıdır. Yine cisim aynaya yaklaşırsa ya da merceğe yaklaşırsa ne olur? Bu sorunun cevabı ne? Bu sorunun cevabı yine eskisi gibi asal eksene paralel ışığı yolla, uzantısı odaktan geçsin. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de büyür ve aynaya yaklaşır. Peki burada ne olacak? Burada da bakalım yaklaşma nereden gelecek?
Yine asal eksene paralel ışığımızı çizdik. Uzantısını odaktan geçirdik. Demek ki cisim bir, iki diye aynaya yaklaşırsa görüntüde bir, iki diye merceğe yaklaşacak. Bu soldan yaklaşacak, bu sağdan yaklaşacak. Bütün özelliklerimiz her şeyle aynı diyoruz. Hiçbir farkımız yok. Şu cismin görüntüsü nasıl olur? Bu cismin görüntüsü nasıl olur? Asal eksene paralel ışığı yollarsanız uzantısını odaktan geçirirsiniz. İşte şu bölge görüntünün olduğu yerdir. Yani Z, Y, X diye yaklaşır. bir, iki, bir, iki. Bakın yakın olan yakın, uzak olan uzak. O zaman burada da X, Y, Z şeklinde görüntümüz oluşur. Taralı kısım nereyse siz de taralı kısmı oluşturursunuz. Görüntü odakla mercek arasında oluşur. Her şeyle bütün özellikleri aynı. O zaman her şeyle bütün özellikleri aynıysa sıra gelir özel durumlara. Bu da ne demektir? Özel durumda söylediğimiz her şey de aynı. Birinci durum. Yani bir buçuk, bir buçuk F üç F kuralı. Merkez, odak, odak, merkez. Cismi nereye koyuyorduk? F ile M'nin tam ortasına. Bir buçuk F. Görüntü nerede oluşuyordu? Görüntü üç F'de oluşuyordu. Aynı olsaydı bu tarafta üç F, mercek olduğu için bu tarafta üç F. Ne yapıyorduk? Burayı altı santim verse, burayı ne veriyordu? İki katı olduğu için on iki veriyordu. Peki aynaları bir hatırlayalım şimdi. Aynalarda demiştik ki hep iki katı mesafeyi yakalayın, büyük olanı alın. Burada da öyle yapacağız. Büyük olanı aldık. on ikiyi aldık. on ikiyi aldık.
bir buçuk F, üç F, altı santim, on iki santim. Şimdi her şey aynı. Orası çukur aynanın bir buçuk F birinci durumu. Bu da merceğin birinci durumu. altıya on iki, altıya on iki. Ne yapıyorduk? Büyük olanı alıyorduk. Burada büyük olan on ikiyi aldık. Burada büyük olan on ikiyi aldık. Evet, ne yapacağız büyük olanı? Ne yapıyorduk? İkisi de aynı taraftaysa büyük olanı üç F eşitliyorduk. Peki mercekte ne yapacağız? Mercekte hani azıcık bir terslikleri var ya, o terslik burada da var. Burada aynı tarafta olunca üç F yapıyorduk. Merceklerde de biri sağı biri solunda olursa bu sefer büyük olanı üç F yapıyoruz. Şimdi ikinci durumu da göstereyim. Her şey aynıdır. Her şeyleri. İkinci durum. Önce merceğin ikinci durumunu çizelim. Sonra aynanın ikinci durumunu çizelim. Şimdi aynada ikinci durum şuydu. Cismi F ile aynanın arasına koyarsak, yani F bölü ikiye koyarsak görüntüsü F kadar arkada oluşuyordu. Aynısı burada olmalı. Cismi, cismi F bölü ikiye koyacağız. Cismi F bölü ikiye koyduk. Görüntüsü F kadar solda. Ama mercekte neydi? F kadar sağda olması lazım. İşte her şeyi aynı. Peki şimdi burası altı santim olsa burası ne oluyordu? üç. Burası üç santimse burası ne oluyordu? altı. Her şey aynı. Peki büyük olanı alıyorduk. Büyük olan altıyı aldık. Ne yapacağız altıyı? Ne yapacağız altıyı? Aynada ne yapıyorduk? İkisi aynı taraftaysa üç F yapıyorduk. Biri sağda biri soldaysa büyük olanı F yapıyorduk. Mercekte ne yaptık? Şimdi tersini yaptık. Mercekte biri sağda biri soldaysa üç F yapıyoruz. İkisi aynı taraftaysa bu sefer büyük olanı kime eşitliyoruz bu sefer büyük olanı? F eşitliyoruz. İşte aradaki tek fark budur arkadaşlar.
Bir kez daha söylüyorum, merceklerle aynalar aynı konudur. Bütün özellikleri görüntü dahil her şeyiyle birebirdir. Tek farkları, tek farkları sağdakileri sola atmaları, soldakileri sağa atmaları, bir de şu bir buçuk üç F kurallarında az önce bahsettiğim aynı tarafta mı üç F yapacağız, farklı taraftakileri mi F yapacağız? Dikkat edeceğiniz nokta budur. Mesela şu uzaklık üç santim, şu uzaklık üç santim, şu uzaklık altı santim olsa bunların odak uzaklıklarını sorsa, bakın ince kenarlı mercek ışığı toplamış, kalın kenarlı mercek ışığı dağıtmış. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Hemen uzaklıklara bakıyoruz. Kaçtan geliyor? üçten. Kaçtan geçiyor? altıdan. üçten gelmiş, altıdan geçmiş. İki katı var. Büyük olanı al. Evet, altıyı aldık. Şimdi ne yapacağız? İkisi de aynı tarafta. Gelen ışıkta, geçen ışık da aynı tarafta. Aynı taraftaysa ne yapacağız? Aynı taraftaysa merceklerde, bak cinsine bakmıyorum. Aynı taraftaysa ne yapacağız merceklerde büyük olanı? Büyük olanı F'e eşitleyeceğiz. Demek ki burada büyük olan altı birincinin odağıdır. İkinciye bakıyoruz. Işık şuradan geliyor. Şuradan geliyor. on ikiden geliyor. on ikiden geliyor. Kaçtan geçiyor? altıdan. on iki, altı. İki katı var. Büyük olanı alacağız. on iki. Ne yapacağız bunu? Yine gelen ışık da geçen ışık da merceğin aynı tarafında mı? O zaman cinsi önemli değil. Merceğin aynı tarafındaysa büyük olanı ne yapacaksınız? Yine F'e eşitleyeceksiniz. Demek ki bunun da odak uzaklığı on iki santimdir. Ama biri sağında biri solunda olsaydı mercek için o büyük olan uzaklık ne olacaktı? üç F'e eşitti. Aradaki tek fark budur arkadaşlar. Ve bir de bilmemiz gereken merceklerde karakter değiştirme olayı. Bir de ondan bahsedeyim.
Evet, ışık şöyle bir yol izlemiş olsun. Burası birinci merceğin kırılma indisi, burası ikinci merceğin kırılma indisi. Dış ortamda N O, ortamın kırılma indisi olsun. N ortam, N bir, N ikiyi sıralayın ya da yorumlayın şeklinde bir soru sorulmuş olsun. Şimdi bu birinci kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercek ışığı toplaması gerekir. Evet, bu mercek görevini yapmış ve ışığı toplamıştır. Demek ki bu bildiğimiz bir mercek. Yani asıl mercek, yapması gerekeni yapmış bir mercekse içerisi dışarısından yoğundur. N bir, N ortamdan büyüktür. Bu kalın kenarlı bir mercek. Işığı dağıtması gerekirken, asal eksenden uzaklaştırması gerekirken ışığı toplamış, ters davranmış. Kalın kenarlı dağıtması gerekirken toplamış. Ters davranmışsa dışarısı içerisinden büyük olur. N ortam N ikiden büyüktür. Bu da karakter değiştiren merceklerin örneğidir arkadaşlar. Evet, merceklerle ilgili anlatacaklarımız da şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersimizde de ışığın kırılmasıyla devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.